Evet, selamun aleyküm insanlar. Ee, önemli bir konu hakkında daha ben sizlerle karşı karşıya gelmek istiyorum. Ee, önemli bir konu olduğu için ben de sizle konuşmak istiyorum. Ben bu e, e, kadınların bu estetik yapıyor kadınlar. Ona çok tuhafıma gidiyor ya. Yani Allah seni yaratmış, sen bir de estetik yaptırıyorsun. Ben geçen televizyon bakıyorum. Baktım televizyonda e, bir tane kadın, bir tane çocuk sünnet olmuş. Evet, bir tane çocuk sünnet olmuş. O sünnetin parçası, çocuk sünnetinin parçası var. O parçayı kadın yüzüne yapıştırmış. Diyor, televizyonda diyor e, estetikte devrim oldu. E, ilk defa böyle bir şey yaptı. Ya kadının yüzüne baktım, çocuğun pipisine benziyor. E ondan sonra kadına bir şey söylese kadın diyor terbiyesiz, niye bana bir, bir, şey, bir şey söylüyorsun bana? Bu nedir ya? Allah sizi nasıl yaratmış öyle kalın. Niye kendinize böyle eziyet yapıyorsunuz? Yok kilolu olsan spor yap, zayıfla. Kilolu olsan spor yap, zayıfla. Heki mesela bu yağların çıkmış, bu böyle şey olmuş, spor yap. Sen niye gidiyorsun estetik yapıyorsun? Bir de dünya kadar para veriyorsun ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kadın çocuğun pipisini şeyini almış yüzüne vurmuş. Bize diyor estetikte devrim yaptık. Ben korkuyorum yemin ederim. Yarın öbür gün bizim götümüzü kesecekler, yüzlerine yapıştıracaklar, diyecekler estetikte devrim üstüne devrim. Böyle olur mu ya? Ayıptır, Allah sizi nasıl yaratmış öyle kalın. Ya tabii bütün kadınlara söylemiyorum. O, özellikle bu ünlü olanlar var ya, e, onlar çok yapıyor ya. Yo mesela ben bazen bakıyorum ünlü kadınlar estetik yapmış, robot gibi durmuş böyle, robot. Bir espri yapıyorsun gülmüyor, bir şey, babası ölüyor ağlamıyor, anası ölüyor ağlamıyor, öyle durmuyor. Ah, o böyle. O böyle duruyor. Ya meymune dönüyorsunuz ya. Olmaz böyle. Lütfen bu konuya hakkında da yorum yapın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.